Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın ismi Balık Şehzade. Ha varmış, ha yokmuş. Yok yok masala böyle başlanmaz biliyoruz. Bir açmış, bir tokmuş. Yok yok böyle de olmadı. Siz masala nasıl başlayacağımızı biliyor musunuz? Tabii ki bir varmış, bir yokmuş diye başlanır. O zaman şöyle başlayalım masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir ülke varmış dünyanın bir ucunda. Bu ülkedeki balıklar bütün gün şarkı söylerlermiş. Balıklar padişahı bu işten mutluluk duyuyormuş. Balık dediğin şarkı söyler. Sözüne bayılırmış. Bu arada kendisi de çok güzel şarkı söylermiş. Yalnız onun da bir problemi varmış. Oğlu balık şehzade şarkı söylemeyi bilmiyormuş. Bu konuşan insanların arasında konuşmayı bilmeyen birinin yaşaması gibiymiş. Balıklar padişahı oğlunu yanına çağırmış. Haydi evladım, haydi çocuğum. Bak şarkı söylemeyi hala öğrenemedin. Bütün balıklar senin şarkı söylemeni bekliyorlar. Ama sen öyle şaşkın şaşkın etrafına bakıp duruyorsun, demiş. Şarkı bilmeyen şehzade gözlerini yere eğmiş, boynunu bükmüş, hiç sesini çıkarmamış. Söyleyemiyormuş işte, şarkı söylemeyi beceremiyormuş. Neden bütün balıklar şarkı söylemek zorundaymış, onu da anlayamıyormuş doğrusu. Babası üzüldüğü için o da çok üzülüyormuş ama bu konuda o kadar yeteneksizmiş ki kendisi bile şaşırıyormuş buna. Hatta etraftaki diğer balıklar kaçmasın diye sesini bile çıkarmıyormuş. Çünkü sesi gerçekten de çok kötüymüş. Balıklar padişahı ülkenin en ünlü şarkıcı balığını saraya davet etmiş ve şarkı bilmeyen şehzadeyi çalıştırmasını rica etmiş. İkinci gün öğleye doğru şehzadenin odasından çığlığa benzer sesler gelmeye başlamış. Padişah odaya doğru gitmiş bakmış, bir de ne görsün? Ünlü şarkıcı kendini yere atmış, çığlık çığlığa bağırıyor. Şehzade ise yatağına yatmış ağlıyor. Ünlü şarkıcıyı teselli etmek bayağı zor olmuş. Ayılmış, bayılmış, günlerce kendine gelememiş. Bir daha da şehzadeye ders vermeyi kabul etmemiş.
Balıklar padişahı bu işe çok üzülmüş. Şehzade elinden geleni yapıyormuş ama babası onu anlamıyormuş bir türlü. Sonunda babasının yanına gelip, "Bak babacığım, benim şarkı söylemek gibi bir kabiliyetim yok. O yüzden de beni zorlama. Ben daha çok matematiği ve fen dersiyle ilgilenmeyi seviyorum. Hem şarkı söyleyememek kötü bir şey değil ki," demiş. Balıklar padişahı oğluna şöyle bir bakmış. Gerçekten de yapamayacağı bir şey için onu zorladığını anlamış ve çok utanmış. "Haklısın oğlum," demiş. Onun yanına yaklaşıp başını okşamış. "Matematik ve fenle ilgili çalışmalarına devam et. Ne yapmak istersen söyle, sana yardımcı olayım." Şehzade bir matematik odası istemiş. Burada matematik soruları çözüyor, problemler yazıyormuş. O problemlerden birinde ise balıklar nasıl nefes alırlar sorusuna cevap aramış ve bulmuş. Sorunun cevabını siz de öğrenmek ister misiniz? Balıkların solunum sistemleri tüm canlılardan farklıdır. Balıklar bizdeki burun yerine nefes almak için solungaçlara sahiptirler. Bunlarla suyun içindeki oksijeni kullanabilirler. Sürekli olarak ağızdan içeri alınan su solungaç yaylarının üstünden arkaya doğru geçer. Solungaçtaki kılcal damarlar sudaki çözülmüş oksijeni alıp vücuttaki karbondioksiti suya bırakırlar. Balıkların çoğunluğunda burun delikleri vardır. Ama bunları solumak için hiçbir zaman kullanmazlar.